Sevgili dostlar, size bir haberim var. Bu hafta sonu İstanbul Kadıköy'de buluşuyoruz. Beni görmek, tanımak, sohbet etmek isteyen herkesi İstanbul Kadıköy'deki Otaku Dükkan'a 10 Haziran Cumartesi saat 1'de bekliyorum. Orada dergimizin imza günü olacak. Çizerlerimizle birlikte ben de orada bulunacağım. Haberiniz olsun. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Sorularımıza geçelim. Buyurun. Önce süper teşekkürle gelen sorumuzu cevaplıyoruz. Greed Island kurulurken Jin'e 9 kişi yardım etti. Vay, Hunter x Hunter sorusu. Severim, özlemişiz. Anlamadığım nokta nasıl bir nen gücüne sahiplerdi ki bu adayı yapabildiler. Game Master olan bir kişi hayalet takımını tek hareketle adadan attı. Melek nefesi gibi efsanevi kartlar gördük. Keza Gon ve Killua Jin'in yanına gitmek için adanın dışına ışınlandılar. Adanın dışında ışınlandılar. Bu adanın adadaki kartların veya orada bulunan nen gücünün kara kıtayla bir bağlantısı olabilir mi? Greed Island 5, 6, 11. Jin'e 9 kişi değil 10 kişi yardım etti. Greed Island'ın baş harfleri biliyorsun 11 harf. O G'si Jin, geri kalan 10 tanesi ona yardım edenler aslında 10 kişi. Neyse, o detay önemli değil. Şimdi Nen gücü Hunter x Hunter'da ya bambaşka bir şey. Ya diğer evrenlerdeki işte çakra, Reiatsu, Haki bilmem ne onlara benzemiyor arkadaşlar. Yani Greed Island'da kullanılan Nen gücü, oradaki kartların sağladıkları Hunter x Hunter evrenine baktığında bana soracak olursan şaşırılmayacak şeyler. Melek nefesi bile. Bir kere bu nen güçleri biliyorsunuz yani bazı şartlar var. Bu şartlar ne? Oradaki nen güçleri hangi şartlar altında kullanılabiliyor? Orayı kuran 11 kişinin ne gibi bir nen güçleri var? Bu güçleri hangi şartlarla kazandılar? Mekanın buna etkisi ne kadar? Evet, Greed Island'ın dışında da kullandılar ama sadece kazanan kişiye dışarıya 3 kart çıkarabiliyor ve bu kazanan kişi istemeden Greed Island'da hangi nen şartlarını sağlamış oluyor farkında olmadan acaba? Bu gibi sonsuz soru var ve nen gücünün, bakın Hunter x Hunter evrenindeki sanatçılar, ressamlar, müzisyenler bunlar istemeden nen kullanan kişiler ve ürettikleri sanata nen katıldığı için o sanatların kalitesi artan kişiler. Yani Hunter x Hunter evreninde nenin neye sahip olduğunu görüyor musun? Da Vinci mesela nen sayesinde istemeden o kadar güzel bir resim çizmiş oluyor. Yani nen sana güzel resim bile çizdirttiriyor. Güzel şarkı bile bestelettirebiliyor. Güzel bir kılıç yaptırtabiliyor. Sen farkında olmasan bile. Öyle bir şey ki kara kıtada kullanılan nen güçlerini yani hayal dahi edemiyorsun yani. Anlatabiliyor muyum? Mesela Killua'nın kardeşi Alluka kendisinin kara kıtayla bağlantısı olduğuna eminiz. Nelere kadir olduğunu görüyorsun. Ya o güçlerin yanında Greed Island'daki güçlerin hani daha düşük kaldığını bile söyleyebiliriz. O yüzden 11 tane Nen kullanıcısının ki başlarında Jin gibi birisi var. Ortaya belki de sayısız şart koyarak oluşturdukları bir oyunun bu içinde gördüğümüz şeyler bence şaşılacak şeyler değil ya. Bu gücün dışarıda kullanılmış olmasına bakma bu arada. Bak o da bir şart olabilir. Çünkü sadece kazanan kullanabiliyor ve 3 gücü dışarı çıkarabiliyor ve bunlar da zaten dediğim gibi hangi şartlar oluşturularak yapılabiliyor. Yani içerideki kullanımla dışarıdaki kullanım arasında dağlar kadar fark olabilir Nen şartları konusunda. O yüzden belki sadece kazanan kişi bunu yapabiliyor. Yani gün gelir de Greed Island konuştuğumuz Hunter x Hunter videoları olursa bu konuyu daha uzun uzun konuşuruz. Şimdi fazla uzattığımı fark ettim. Umarım hoşuna gitmiştir cevap. Kara Kıtay'la da bağlantısı olduğunu düşünmüyorum. Onu da kapatırken söyleyeyim. Yani Kara Kıtay'la bağlantısı olan biri olması lazım. Bildiğimiz kadarıyla Greed Island kadrosunun içinde şu ana kadar yok. <laughs> Öyle birisi. Bütün animeler arasında en çok şaşırdığım plot twist neydi? Hayda. Şimdi dostlar bu soru cevap videolarını ben spontane yapıyorum. Yani soruları önceden görmüyorum. Sadece en çok beğeni alanlara göre bakıyorum. Çekiyorum direkt. O yüzden spontane cevapladığım için bana biraz bu gibi sorularda düşünme süresi vermeniz lazım. Tabii ben o kısımları atlarım. Şimdi One Piece'te o var. İşte Raizo olayı var. Bleach'te Aizen var. Tabii spoiler. Her türlü animeden spoiler yiyebilirsiniz. Sesli düşünüyorum. Attack on Titan'da Reiner falan. Yani şimdi en çok şaşırdığım plot twist. Yani Reiner Bertolt sahnesi inanılmaz kaliteli, kaliteli bir sahne. Yani en kaliteli plot twist sahnesi belki de ama en şaşırdığım mıdır? Monster'da Johan'ın kılık değiştirme mevzusu. O olabilir ya. Ya Raizo'dan o güvende sahnesidir ya Johan'ın belki sahnesidir. Aa dur dur dur. Evet tamam buldum. Buldum. Eren'in şeyi işte babasına Reis ailesini öldürttürdü. Meğerse babası öldürmemeye karar vermiş ama gelecekteki Eren aslında bir nevi babasına zorla yaptırmış gibi ya. O sahne mükemmel. O sahne abi. Kesinlikle o sahne. %100. Bence efsane bir plot twist ki. Kesinlikle tahmin etmesi çok zor. Evet. Eren'in babasına Reis ailesini öldürttüğü sahne benim en sevdiğim plot twist. Ya en şaşırdığım plot twist. Sevdiğim demeyeyim de. Belki biraz daha düşünürsem daha iyisini bulabilirim de çok da vakit kaybetmeyeyim. Kaptan, farklı kategorilerde favori serilerin hangisi? Mesela en iyi dünya yapısı, en iyi hikayesi, en iyi karakter çeşitliliği, en iyi güç sistemi, en iyi design çizim tarzı, en iyi dövüşler. En iyi design çizim tarzı Vagabond veya Shonen'lerde diyorsam Bleach. En iyi dövüşler. Anime olarak Naruto, manga olarak yine Vagabond. Çok gerçekçi, inanılmaz gerçekçi samuray dövüşü. Ya tabii sırf böyle efsane Uçan kaçan şeyler var canım. Demon Slayer'lar gibi belki Fate serisidir işte. Ufotable'ın yaptığı şeyler. Mappa da belki bazen güzel şeyler yapıyor ama Naruto eldeki imkanlarla çağının çok ötesinde şeyler yapıyor gibi geliyor ve abi o dövüş sahnelerinin başındaki kişi kimse, o patron kimse animasyon stüdyosundaki, anime stüdyosundaki mükemmel birisi o ya. Kakashi vs Obito. Görsel olarak durdurup bir baksan, fotoğrafını çeksen ne kadar dandik değil mi? İnanılmaz dandik. Yani One Piece'inkiler bile daha iyi, daha iyi dersin. Ama videoyu oynatınca müzik, koreografi, sesler, Kakashi ile Obito'nun günümüzdeki halleriyle çocukları arasında kurulan paralellik. Hani aslında yönetmenlik, yani total olarak yönetmenliği mükemmel. O yüzden zaten başındaki kişiyi övüyorum fark ettiyseniz. Yoksa tabii ki Demon Slayer'da inanılmaz artık 2023 senesinin bütün imkanlarıyla efsane şeyler yapılıyor. Ama bana o tadı vermiyor gene de. Ne olursa olsun Naruto'daki tadı vermiyor. Hani Rock Lee vs Gaara'yı da düşünebilirsiniz. Itachi vs Sasuke, Pain vs Jiraiya. Ya Naruto o konuda çok iyi ya. Her konuda eleştirin ama o konuda eleştirmeyin. En iyi güç sistemi Hunter x Hunter %100. En iyi karakter çeşitliliği %100 One Piece. En iyi hikaye. En iyi hikaye çok şey canım. Zor. Zor. Hikayenin içine çok şey giriyor yani. Hikayenin içine konsept de girebilir. Mesela ne bileyim ya Death Note bence çok güzel düşünülmüş. Attack on Titan bence çok güzel. Çoğunuz eleştiriyorsunuz bu konuda. Anlamadım yani. Attack on Titan'a kötü deme alışkanlığı başlamış toplulukta. Aşırı iyi olunca ters tepebiliyor bazı şeyler ama yani. Çok olağan karşılıyorum bazen de bunu. Valla en iyi hikaye o kadar zor ki şimdi ya. Şimdi Monster'la atıyorum Bleach'i nasıl kıyaslayayım şimdi yani, anlatabiliyor muyum? Hani bunu aynı kategoride saymak bile zor. Ne bileyim Gantz da çok iyi. Ikigami mükemmel. Bunlar hep Türkiye'de basılan fiziksel okuduğum şeyler, mangalar. 20th Century Boys mükemmel. Ya hikaye çok şey ya. One Piece de mükemmel. Hunter x Hunter da mükemmel. Ama şimdi öbürleri baya baya ya şimdi Seinenlerin hikayesiyle kapışmak zor ya. Ne diyeceğiz ya en iyi hikayeye? Ya bir şey diyemiyorum en iyi hikayeye. Yani 20th Century Boys'un son çeyreğini saymazsak herhalde böyle en okurken sırf hikayesinden çok etkilendiğim 20th Century Boys olabilir ya. Beni zaten az çok tanıyorsunuzdur. Daha böyle politik, siyasi unsurların da hikayenin içinde yer edinmesine bayılıyorum. Daha olgun hale getiriyor ki çok siyasi de bir hikayedir 20th Century Boys. Sırf hikayesiyle uçurmuştur beni yani. Son çeyreğine kadar. Herhalde 20th Century Boys olabilir ya. En iyi dünya yapısı. En orijinal dünya yapısı Made in Abyss'te. Yani dünyası üzerine çok düşünülmüş. One Piece de aynı şekilde. Ya en iyi midir? Ya valla en iyi de olabilir Made in Abyss. Ya çok orijinal ya. Hani sırf evreninden bile böyle etkilenerek güzel bir şey okuduğuna emin oluyorsun yani. Tatmin oluyorsun. Sırf evrendeki materyallerden yani. O evrenin ince ince düşünülmüşlüğünden. Ki o da öyle de çok ilerlemedim ha Made in Abyss'te de yani. Baktığın zaman ama okuduğum kısım bile yetti yani. Mangasından okumuştum gene. Bu arada Bülten serisinde takip ettiğimiz Heavenly Delusion, Tengoku Daimakyo. Daha 10 bölüm falan izledik ama o da bence onun da dünyası çok hoşuma gidiyor benim yani. Fallout'a benzediği için. Hayalet takımı üyelerini sıralar mısın? Güç ve senin sevdiğin üye olarak. Yani şöyle yapalım. Hepsini sıralamayayım. Çok var çünkü. İlk 5 mi diyelim? Sevgi olarak ya Nobunaga ve Finks'i bir ayrı seviyorum. Nobunaga ve Finks. Sıralama yapamadım şimdi de. Chrollo'yu çok seviyorum. Ya Feitan'a çok yükselmiyorum ama ya ilgi çekici bir tarafı var ama ya çok yükselmiyorum. Abi vallahi ben şeyi seviyorum ya. Shizuku ve Pakunoda'yı 5'e böyle tamamlayabilirim. Tabii bir de özel üyeler var. İşte Hisoka'yı saymıyorum. Şeyi saymıyorum. Illumi'yi saymıyorum. Bu da güncelde hayalet takımda. Sevdiğim beşli bu. Güç olarak da tabii Chrollo'dur. Sonra Feitan gelir büyük ihtimalle. Finks bence ciddi olsa yani bir yerde böyle ciddi bir şeyini görsek Finks de güçlü gibi geliyor. Güçlü hissettiriyor. Hisoka ile Illumi'yi sayıyorsan hayalet takımdan bunlar da çok güçlü. Yani Chrollo'nun ardından herhalde yani hatta Feitan'ın ardından da belki bu ikisi gelir. Sonra Finks gelir büyük ihtimalle. Nobunaga da aslında güçlü de Bonolenov da güçlü. Ulan güç açısından baktın mı çok havada ya. Bak Chrollo'yla Feitan hariç tam kestiremiyorsun ki yani. Tabii Hisoka'yı da kestirebiliyorsun. Illumi'yi. Ama onlar biraz dış kapının mandalı. Öyle ya güç olarak da Chrollo, Feitan, Hisoka. Öyle ya işte güç olarak Chrollo çok güçlü. Sonra yani Hisoka, Feitan, Illumi, Finks, Nobunaga. Daha bilmedikleri ya Bonolenov da çok güçlüydü abi şimdi baktığımızda. Neyse geçeyim ben. Az çok verdik cevap. Kaptan izlerken okurken en çok gerildiğin anime manga sahneleri neler? Vay. Ulan gene bir saat düşünmem gereken soru. Abi valla Reiner Bertolt sahnesinde hatırlıyorum gerildiğimi. Çünkü çok gergin bir sahne yapmışlar. Death Note'da ulan öğrenilecek mi öğrenilmeyecek mi, yakalanacak mı yakalanmayacak mı diye çok gerildiğim sahneler var. Monster'da, 20th Century. Ya Urasawa eserleri zaten abi söylemeye gerek yok artık. O da gizem ağırlıklı olduğu için, gizem ve suç ağırlıklı olduğu için onda da çok gergin sahneler oluyor. Abi Reiner Bertolt sahnesini Wit Stüdyosu mükemmel yaptığı için kesin o derim yani. O ya müzik falan hatırlıyorsunuz zaten oradaki müzikleri, şeyleri, seslendirmeleri. Net o ya bence. Hani sahnenin efsane bir gergin sahne olarak tasarlanmış olmasından değil, Wit Studio'nun o sahneyi mükemmel çekmesinden dolayı. Net o yani. Türk anime manga topluluğunda Berserk kitlesinin çok arttığını, özellikle Miura'nın ölümü sonrası düşünüyorum. Berserk'le alakalı içerikleri arttırsan tadından yenmez, saygılar. Lan soru değilmiş ki bu. Çok iyi bir Berserk animesi mi yoksa çok iyi bir Vagabond animesini mi izlemek istersin? Ya arkadaşlar bu konuda benim bir fikrim var. Ya çok iyi Berserk animesi var bence. Ya ben o 90'lardaki 25 bölümlük Berserk animesini çok seviyorum ya. Gayet iyi yani. Yapılabilecek en iyi Berserk hani ya hele bir de o yılda yapılabilecek en iyi Berserk animesi o olabilir yani. Bak sonra filmler geldi. Hiç onun kadar iyi değil ya. Kesinlikle değil yani. Vagabond isterdim o yüzden. Vagabond'u 3 filmlik anime isterdim. Öyle dizi gibi değil de 20'şer dakikalık. 3 tane ikişer saatlik film. Ve filmin Sonu da nasıl olacak biliyor musun? Manga yarım kaldığı için değiştireceksin. Tarladaki kıtlıktan, o tarla arkındaki kıtlıktan dolayı tüm köyünde Musashi'nin de öldüğü bir final. Kıtlıktan, açlıktan dolayı öldüğü bir final ile bitirirdim. 3 tane anime filmi. 3 seri, üçlük anime filmi. 3 filmlik anime serisi. Tamam, sonunda söyleyebildim. Sonunda da Musashi Miyamoto açlıktan ölüyor tarla arkında. Bence mükemmel. Sana göre Bleach'teki potansiyeli en çok harcanan ve saçma şekilde harcanan karakter kim olmuştur? Benim için Stark ve Barragan. Stark karakterinin benim gözümde büyük potansiyeli vardı ama maalesef harcandığı bir diğeri de ölen karakter olarak Barragan oldu. Hueco Mundo kralı olarak bir iki büyü ile ölmesi aşırı saçmaydı. Senin bu konu hakkındaki düşüncelerin neler? Yani kesinlikle Barragan'la Stark değil. Stark'ı ben çok seviyorum. Sebebi de harcanmamış olması bence. Yani Stark'ın underrated, tüketiciler tarafından hakkı verilmediğini düşünüyorum. 3 kaptanla savaştı Stark aynı anda. Law, Rose ve Kyoraku, hatta 4 Ukitake'yi de say. Daha ne yapsın bu herif? Barragan kısmına da kesinlikle katılmıyorum. Öyle birkaç büyü dediğin büyüyü yapan kişi önemli şimdi. Kendisi yani biliyorsun Bleach'teki hani ilk 3 falandır herhalde Kido konusunda. Uzmanlık alanı yani. Dünyada ondan daha iyi kullanan kişi sayısı çok az Kido'ları. Ve bir Wizard'lar zaten çok güçlü. Artı bir tane de kaptan var işte. Yani bir de taktikle yendiler. Bir taktik yaparak yendiler. Barragan çok güçlü olduğu için. Bu da aslında harcanmadığının bir göstergesi yani. Güzel bir taktik yapmak zorunda kaldılar. Harcanan karakteri ben sana söyleyeyim. Ukitake savaşamadan bitti. Yamamoto'nun en efsane iki öğrencisi. Bir tanesi neler yaptı? Kyoraku. Ukitake ya. Ya çift kılıç kullanan nadir karakterlerden. Nerede ne bir savaşı var ne bir bankayısı var. Çok güçlü olduğunu biliyoruz. Yamamoto'nun en gözde öğrencisi. Potansiyele baksana. Ve herifin hiçbir şeyi yok. Yazık. Ben bu soruya %100 Ukitake derim. Sevgili Engin, senden ricam 1998'den beri anime izleyen biri olarak bazı dönemlerde anime bulamama sıkıntısını gidermen için bizlere yardım etmen gerekiyor. Yeni çıkan animeleri bize tanıtırsan çok memnun olurum. Özellikle fantastik, doğaüstü, sihir, büyü ya da süper güçler çok iyi olur. Saygılar, sevgiler demiş. Soru yokmuş ortada ama yani yeni nesil anime önermemi istiyorsun anladığım kadarıyla. Çok popüler olanları zaten biliyorsundur. Demon Slayer, Jujutsu Kaisen, Tokyo Revengers. Gerçi büyü falan demişsin de Tokyo Revengers'ı sayamayız. Anladığım kadarıyla bunların dışında daha az duyulmuş. Yani bizim şimdi reklam gibi olmasın ama üyelere özel, bütün üyelere özel yani 5 liralık kademeden de gelirseniz ulaşabileceği bütün videolara ulaşabiliyorsunuz. Ayda 5 liraya. Bülten diye bir serimiz var. Yeni çıkmış yani direkt o başladığımız hafta çıkmış olan animelere, şu anda 4 anime var. Üyelerle hep beraber takip ediyoruz. Birbirimizi bekleyerek fazla ilerlemeden, mangasına falan geçmeden yeni animeleri keşfetmiş oluyoruz. 4 animeden 2 tanesinin hayranıyız. Heavenly Delusion ve My Home Hero. 2023'te çıkmış bence en iyi işler. Yani yeni başlayanlar arasında diyeyim. Yani Bleach, Demon Slayer'ı falan saymayın bana. O bülten serimiz de devam edecek yani. Bu o animelerin bitmesine çok az kaldı. 2-3 hafta kaldı. Ondan sonra yeni 4-5 animeye falan başlayacağız. Bitince incelemelerini de çekeceğim. Herkese açık olarak. Onun dışında yani neleri izlediğini bilmediğim için ne bileyim işte Fate serisi çok meşhurdur. Made in Abyss çok iyidir. Ne bileyim az önce saydıklarım Jujutsu Kaisen, Demon Slayer, ne kadar yenileri kastediyorsun bilmiyorum. Hunter x Hunter 2011. Bunlar bilinen, sevilen animelerdir. Tam olarak bir bilgim olmadığı için, veri olmadığı için senin hakkında tam nokta atışı öneremiyorum ama yani samimi bir şey söylemem gerekirse zaten animeler için tavsiyeye çok gerek yok ya. Gir anime izlediğin sitelere, bak yüksek puanlılara, hangisini izlememişsin. O seni tatmin ediyor genelde yani. Animeler derya deniz, sonsuz yani. Sonsuz ve çoğu çok iyi. Neden? Zaten başarılı olan mangalar animelere dönüştüğü için animelerin rastgele bir anime açtığında bunun inanılmaz kötü olma şansı çok düşük. Belli bir kalitenin üzerindedir genelde. Engin abi, Yhwach'ın diğer Bleach karakterlerine göre çok güçlü olduğunu biliyoruz. Kendisinin ölümü için daha mantıklı, kestirmeye gitmeyen bir senaryo yazılabilir miydi? Eğer Tite Kubo olsaydın Yhwach için nasıl bir son yazardın? Tite Kubo olsaydım bu kadar güçlü villain yapmazdım. Çok güçlü. Çok güçlü. Yani ya benim başrol düşmanı olduğumu biliyorsunuzdur <laughs> artık. Yani ben başrol düşmanı değilim de ya başrolü sevmiyorum. Bütün her şeyin başrole yüklenmesini de sevmiyorum. Bana soracak olursan bir Yhwach'ı bu kadar güçlü yapmazdım veya Yuhabah da diyebiliriz. Ya ben yazılışını görünce direkt öyle okuyasım geliyor. Yuhabah'ı o kadar güçlü yapmazdım. Ichigo'yu o kadar yukarı çıkarmazdım. Yamamoto'yla Yhwach'ın işte binlerce yıl öncesinden kalma aslında kan davasının hikayesini işlerdim. Yani Yhwach ve Yamamoto savaşını finale taşıyıp o savaşın sonucunda bence 1000 yıllık kan davasının finale ermesini tercih ederdim yani. Yamamoto'yu öldürttürürdüm veya ikisini de öldürttürürdüm yani. O savaş esnasında ikisi de öldü falan olurdu. Hatta belki bundan faydalanan Aizen'in Soul Society'yi ele geçirip Bleach'e final yaptırırdım yani. Ben zaten kötü finalleri seviyorum biliyorsunuz. Sonra Aizen'in gelip güçsüz kalan herkesi yok edip işte Soul Society'nin başına geçtiği bir hikaye yazardım yani. Abi başrol, bütün her şeyin başrole verildiği, bütün yüklerin ona verildiği, bütün kötü karakterleri onun yendiği bir şey ben çok ısınamıyorum. O yüzden yani ben Tite Kubo olsaydım olay buralara gelmezdi. <laughs> Yani sana öyle söyleyeyim. Bambaşka bir şey olurdu yani. Sadece orayı değil, çoğu yeri değiştirirdim yani. Anlatmaya çalıştım az önce. Yani Hunter x Hunter'ı neden seviyorsun? Çünkü Hunter x Hunter bu dediğimi yaptı. Meruem var. Tanrısal bir karakter. Bizim tarafımızda da bir tanrısal karakter var. Netero. O ikisi kapıştı. Onun kapışmaları sonucunda finale erdi yani o mevzu. Tite Kubo ne yaptı? Karşı tarafta tanrı katında bir karakter var. Bizim tarafta da var. Ama onun yerine başrolü tanrı katına çıkartıp şey yapmayı tercih etti gibi oldu. Ki o da aslında tam yani Ichigo da tam öyle güçlenip yendi diyemeyiz. Orada farklı meseleler de var tabii Yhwach'ın yenilmesi konusunda ama dediğim gibi Yhwach'ın gücünü birazcık düşürüp Yamamoto'yla savaştırıp hem de ya bu ikisi arasında aslında olay. Bana soracak olursanız yani kan davası bu ikisinin arasında. Aynı Netero vs Meruem gibi bence bu ikisiyle sonuçlanmalıydı. Yhwach'ın altında zaten kaliteli karakterler vardı. Ichigo'nun eşleşebileceği. Hadi en olmadı Uryu'yla eşleştirirdin. Öyle bence daha güzel olurdu. Sorularımız bitti. Videonun başında dediğim gibi 10 Haziran Cumartesi hepinizi İstanbul Kadıköy'deki Otaku Kafe'ye bekliyorum saat 1'den itibaren. Orada dergimizin imza günü var. Dergimize göz atabilirsiniz. Hoşunuza giderse alıp imzalatabilirsiniz. Çizerlerimiz de orada olacak. Baya neredeyse full kadro oradayız yani 7 kişi falan orada olacağız. Onun dışında hani benle belki sohbet etmek isteyen, tanışmak isteyen olursa orada tanışır, sohbet ederiz. Hepinizi beklerim. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.